Öncü ve yenilikçi teknolojik iş anlayışıyla Korkusuzca Tekstil, ilk ve tek elektronik uzaktan kumandalı çamaşır askılığını sizlere sunmaktadır. Bu çamaşır askılığı tavana monte olabilmekte ve tavandan 1 metreye kadar uzaması vasıtasıyla yer açmaktadır. Dekoratif özelliği paslanmaz gövde yapısıyla ayrıcalıklıdır. Havacılıkta kullanılan alüminyum kullanılmıştır. Yağmurlara karşı dayanıklı ve sensörlüdür. 35 kiloya kadar çamaşır yükünü kaldırır. Kıyafet çeşitliliğini kaldırabilmek için 4 kola ve 4 fonksiyona sahiptir. LED lambalar beraberinde uzaktan kumandayla kolayca çalıştırılabilmektedir. Tubular motor 5 yıl, diğer ekipmanlar 2 yıl olmak koşuluyla 10.000 kullanıma kadar test edip performansı onaylanmıştır. Çift fanlı çapraz havalandırma sayesinde 30 dakikada çamaşırlarınızı kurutabilme özelliğine sahiptir. Zaman ayarlayıcı özelliği sayesinde yılda 1 kWh'e kadar bir enerji tüketiminde bulunmaktadır ki bu da oldukça az bir enerjiye tekabül eder. Bluetooth ve UV filtre ışını, aynı zamanda müzik sistemleri bu bünyenin içinde bulunmaktadır. Antibakteriyel özellikleri taşımaktadır. Teşekkürler.